Merhaba ünlüler. İşte zaman geldi spor severler. Katılımcılar burada. Televizyonun gördüğü en büyük ünlüler. Canlı yayınlanan olimpiyatlar. Dünyanın her tarafından gelen yarışmacılar arasındaki bu rekabette. Yogi Yahu'ler, Scooby Dooby'ler ve gerçek kötüler. Yarışmacılar sahaya çıkmış durumda. Stadyumda hazır. Pekala başlayalım. İşte olimpiyatlar.
Yıldızlar LaffAlympics Olimpiyatlarına tekrar hoş geldiniz. Bugün oyunlarımızın ilk turu için sizleri muhteşem Acapulco'ya götüreceğiz. Sonra da dünya turunda değişik bir yarışma için İngiltere'ye gideceğiz. Orada üç ekibimiz Yogi Yahular, Scooby Dooby'ler ve gerçek kötüler Big Ben Kulesi'nin tepesine tırmanmaya çalışacaklar. Evet, artık Acapulco tepelerinde ilk oyunumuzu başlatmak için bekleyen canlı yayındaki sunucumuz Snagglepuss'a bağlanıyoruz.
Senyor Snagglepuss ilk oyunu başlatmak için burada. Dağdan atlamak. Bu yüksek kayalardan atlanacak. Üç korkmuş <laughs> yani cesur yarışmacımız dört yüz fit yükseklikten sığ sulara atlayacaklar. Jüri üyelerimiz onların stillerine puan verecek. Aşağıda Boğaz'da Kurt Mildu var. Seni dinliyoruz Mildu.
Evet, buradayım. Burada suyun derinliği ne yazık ki çok az. Zor olan dalgaların geliş gidişlerini iyi ayarlamak lazım. Eğer yarışmacılarımızdan birisi erken atlarsa tam buraya düşer, o da bir felaket olur. Levhadan bile ince hale gelir. Yapılması gereken dalgalar geldiği zaman... Aa, aa, evet, boş verin. Söz sende Snack, hadi.
Tamam. Vay canına. Bu takım kaptanının ta kendisi. E, dalış yapmak için hazır. Eşsiz Ayı Yogi. Bayanlar ve baylar, Yogi atlama noktasına doğru ilerledikçe kalabalık korkuyla sessizleşti. Gerçek bir şampiyon. Evet, atladı. Yogi üçlü salto atıyor. Zorluk derecesi on iki nokta yedi. Aman tanrım, şimdi de ikinci üçlüyü atıyor. Bir kez daha. Ah, aman tanrım, bu dönüşün zorluk derecesi kırk yedi nokta sekiz yüz doksan iki nokta altı. Bu daha önce hiç denenmemişti.
Oh, maalesef Yogi boğazı kaçırdı. Takımına hiç puan kazandıramıyor ve galiba birine de bir tekne borçlandı.
Hey, bu insanın neşesini kaçırıyor.
Bu yogiler için büyük bir şanssızlık. Jüri üyelerinden tam sıfır puan aldılar.
Evet, şimdi kötüler takımı atlayış yapacak. Dalton kardeşler üçlü bir grup atlayışı yapacaklar.
Hadi çocuklar atlayalım. Önce sen Dink.
Bol şans çocuklar.
Şimdi Dink, şimdi.
Daltonların hakkını vermek gerekiyor. Kendi sularını kendileri getirmişler. Ya da ettirmişlerdi. Dinky Dalton bütün suyu etrafa sıçrattı.
Bazen bizim taraftan olup olmadığından şüpheleniyorum Dink.
E, yarışmaya geri dönüyoruz. Çünkü Scooby-Dooby'lerden Dynamite burada atlamak için hazır.
Hadi bakayım, hadi atlasana.
Aha. Dynamite size teşekkür eder. Harika köpek teşekkürlerini sunar. Ben şahsım sizlere teşekkür ediyorum.
Teşekkür etmeyi keser misin artık lütfen? Hadi harika köpek atla! Atla artık! Ne stil, ne incelik, ne zarafet.
Bence de. Ama ayakları suyun sınırında kaldı.
Evet, buradakiler itiraz ediyorlar.
Aa, evet, gerçekten öyle. Bacakların uzamasının kurallara aykırı olduğu konusunda. Hadi şuna bir kere daha bakalım. Gizli kameradan izleyelim.
Gerçekten uzuyor, evet. Bırakalım buna jüri karar versin.
Buna ne dersiniz? Bu harika köpek stili bir atlayış ve kesinlikle kurallara uygun.
Süper Scooby'ler başarılı atlayışları için yirmi beş puan kazanıyorlar. Gerçek kötüler on beş puan kazanıp ikinci sırayı alıyorlar. Ve Yogi Yahu'lar üçüncü sırada bitirip on puan alıyorlar. Evet, şimdi başka bir yere geçelim. Sizleri yarışmacılarımız bitiş çizgisine yaklaştıkları su altı yarışlarına götürüyoruz. Bitiş çizgisine doğru yaklaşırlarken kötülerden Mambli ve Scooby'lerden Blue Falcon başa baş gidiyorlar. Bu arada Yogi Yahu'lardan Doggy Daddy de fazla uzakta değil. Gerçekten çok çekişmeli geçiyor. Önde Mambli, arkada Blue Falcon. Önde Blue Falcon, arkada Mambli. Durun biraz, durun. Balık okulundan çıkan öğrenciler karşıdan karşıya geçiyorlar. Bu bir hile olabilir. Trafik polisi öğrencileri tam Blue Falcon'un önünde durdurdu.
Kötüler kazanıyor.
Eminim bir gün iyilik kötülüğü yenecektir.
İtiraz ediyorum. İtiraz ediyorum. İtiraz ediyorum. Ahtapot Orfur kurallara aykırı davrandı.
Sonuçlara itiraz edildi. Şimdi gizli kamerada her şeyi tekrar izleyelim. E, vay canına, bu çifte hile. Ellerin kurallara aykırı kullanılışı ve bir piyano teliyle çekilme. Kötüler asla vazgeçmiyor. Şimdi konuk hakemin görüşlerini alalım.
Saygısızlık. Bütün söyleyeceğim bu kadar.
Evet, işte duydunuz. Scooby'ler elli puana birinci sıraya yerleşiyorlar. yirmi beş puanla kötüler ikinci ve yine yirmi beş puanla Yogiler de üçüncü sırada. Şimdi sürat motoru yarışlarının yapılacağı limana Sinek'e bağlanıyor.
Snake burada. Botlar başlangıç noktasındalar. Başlama zili her an çalabilir. Timsah Wally, sence yarışı kazanma şansınız var mı? Sen ne diyorsun? Söyler misin lütfen?
Aa, çok yüksek. Biz timsahlar sudayken kendimizi evimizde hissederiz biliyorsun.
<laughs> E, peki ya sen Jinx?
Şey, e, ben kaybetmekten hoşlanmam, tamam mı? Yani ben kazanmayı severim, anlıyor musunuz?
Şu mikrofonu bana ver. Bu yarışmanın sonucu şimdiden belli. Biz kötüler kesinlikle...
Tekneler başlama çizgisindeki yerlerini aldılar. Bu karmaşık parkuru tamamlayabilmek için yarışmak durumundalar. Ve başladılar.
Tamam, başladılar.
Hadi, hadi diyorum size, hadi.
Hadi it Pixie, hadi it.
İtiyorum, itiyorum.
Şu farelerin beceriksizliklerinden bıktım artık.
Kötüler ve Scooby'ler hızlı bir başlangıç yaptılar. Bu arada Yogi'lerin teknesi hala yola çıkmaya çalışıyor. İşte başladılar. Yogi'lerin teknesi sanki hiç kıpırdamıyor. Scooby'ler şu anda önde gidiyorlar ama hemen arkalarındaki kötüler onları yakalamak üzereler.
Şu şeyi yolumuzun üstünden çekin.
Timsah Wally komutasındaki Yogilerin teknesi zikzak çizerek ilerliyor.
E, zik çizmemiz hiç önemli değil de.
Evet, zikzak çizmeye dayanamıyorum.
Kötüler onları yakalamaya çalışsa da Scooby'ler birinciliğe doğru emin adımlarla ilerliyorlar.
Sen öyle zannet. Abrakadabra. Vam vum.
Vay canına. Bu dıştan motorlu. Yok hayır, içten motorlu. Ama neyse, garip bir tekne işte. Çok garip hem de.
Durun biraz. Yogilerin teknesi birdenbire durdu.
Pekala çocuklar. Biraz gücünüzü gösterin bakalım.
Doğrusu ona biraz güç göstermeyi çok isterdim.
Mesela yumruğumun gücünü.
Pedallara asılın hadi.
Evet, yarışma bütün heyecanıyla devam ediyor.
Aha, yine yanıldın. Thunder'ın olduğu yerde sizler için mutlaka biraz duman bulunur.
Buna ne demeli? Dumanlı bir sahne. Durun! İtiraz ediyorum. Ben...
Ne demiştim akıl var ya? Ne demiştim sana?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Yön değiştiren Scooby'leri geçtiklerine göre öyle görünüyor ki kötüler yarışmanın birinciliğinde en kuvvetli aday durumundalar. Ama Yogilerin teknesine ne oldu?
Bu, bu olamaz. Şimdi, şimdi bakmayın ama birazdan bir tünele gireceğiz. Ne şans ama.
Evet, bir balinaya yem olduk.
Tuz ve biber kimde?
Rahatlayın dostlar.
<laughs> Bende biber var ve balina bunun tadına bakacak. <laughs>
Diğer iki takım yarışa devam ediyorlar. Kötüler liderliği kaptılar ama Scooby'ler de hemen peşlerindeler.
Dua edelim de şu biber işe yarasın bari. <laughs>
Evet, bu yarışmanın birincisi Yogiler oluyor. Kötüler ikinci ve Scooby'ler üçüncü durumda.
Yaşasın!
Hala herkesin birincilik şansı var tabii. Scooby'ler altmış puanla birinci sırada. Yogilerden inanılmaz bir final izledik. Sizlere güneşli Acapulco'dan adios diyoruz. Yıldızlar Laff-A-Lympics Olimpiyatlarına tekrar hoş geldiniz spor dostları. Eski tarihi İngiltere'den canlı yayındayız. Acapulco'dan ayrıldığımızda Scooby'ler altmış puanla birinciydiler. Yogiler elli puanla ikinci ve Kötüler kırk puanla üçüncü sıradalar. Evet. Snagglepuss ilk oyunu başlatmak için başlangıç noktasında. Değişik bir yarış bu. Big Ben Kulesi'nin tepesine bir yarış bu.
Burada Big Ben Kulesi'nin dibindeyim. Bu arada üç takımımız da bu yarış için hazırlık yapıyorlar. Şimdi bu ekiplerden birinin kılık değiştirmiş kaptanıyla bir söyleşi yapalım. Evet, şimdi ona doğru gidiyorum. Yani Şövalye Sir Ayı Yogi. Nasılsınız Sir Yogi?
Sıradan bir ayıdan çok daha soyluyum efendim. <laughs>
Şimdi de yanımızda Sir Yogi'nin ekibinin bir üyesi Quick Draw var. Ee, evet Quick Draw, bu çok ilginç bir alet. Ama seni Big Ben'in tepesine çıkarabilecek mi dersin?
Eğer o kulenin tepesine ilk ben varmazsam bu işi hemen bırakabilirim. Yoksa bana Quick Draw, McCrow demesinler.
Kurt Mildu burada kötülerin yarışmacılarıyla beraber. Dinky Dalton. Hadi koca adam, herhalde buna inanmamı beklemiyorsun değil mi? Tepeye kadar bu iple tırmanacaksın. Evet, bunu başaracaksın. Eğer bunu yapmanın hileli bir yolu varsa bunu bulacaklardır. İnan bana.
Bütün süper kahramanlar adına söylüyorum. Biz hazırız.
Süper tavuklar adına söylüyorum. Aha, <laughs> ben bırakıyorum.
Başladılar. İlk hamleyi Blue Falcon yaptı.
Aa! Aa! Ay! Aa! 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 Scooby-Doo! Scooby-Doo! Neredesin yahu?
Oh, ben yardım edebilir miyim?
Evet! Zaman doldu. Oyunu bitirin.
Bu arada Yogiler de başladılar.
Aslında bu şeyin nasıl işlediğini tam olarak bilmiyorum. Ama işte uçan kuş Quick Draw McGraw geliyor. Ben hazırım. Bu, bu, bu şeyin işe yarayacağını hiç sanmıyorum.
Quick Draw ve Shaggy. Evet, ikisi de saatin üstünde. Bakalım kötülerden Dinky Dalton ne yapıyor?
Bu iş göründüğü kadar kolay değilmiş. Ay!
Shaggy ve Quick Draw başa baş gidiyorlar. Seyirciler çılgına döndüler. Şimdi canlı yayın için Snagglepuss'a bağlanıyoruz.
E, Shaggy, bize bu kadar hızlı tırmanabilmenin sırrını açıklar mısın?
Hızlı tırmanmanın sırrını mı bilmek istiyorsun?
Aslında evet, istiyorum.
Helikopterinin pervanesi ipimi kesiyor, dikkat et!
Ha, binlerce kere pardon. Ha, hatta istersen milyonlarca kere. E, şimdi yarışa dönelim ha?
Dinky Dalton hala ipe tırmanmaya çalışıyor.
Aa, pek ilerleyemedim galiba. Ay, oh.
Bu arada Shaggy ve Quick Draw bitişe doğru yaklaşıyorlar. Çok çekişmeli geçiyor. Dinky Dalton bu rekabetin dışında kaldı.
Bu kadar yeter. Küçük kardeşlerimi yardıma çağıracağım.
İyi anlaşma.
Kimin umurunda? Bize ne?
Şuna bakın, bunlar kötüler. En arkadan gelip birinciliğe yerleşiyorlar. Ne harika bir takım çalışması bu böyle. Oyunu kötüler kazanıyor. Yogiler ikinci ve Scooby-Doo'lar da üçüncü olarak bitiriyorlar.
Oyunların sonuna yaklaşırken Scooby'ler yetmiş numarayla birinci sırada bulunuyorlar. Şimdi İngiltere'de kırsal kesimde tilki avına çıkacağız.
Snagglepuss tilki avı için burada. Ta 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 ta. Yarışmacılar park içine dağılıp tilkiyi kovalayacaklar. Tilkiyi ağaca tırmandıran ilk ekip kazanır.
Yarışmacılarımız hazırlanırken Mildew da tilkiyi serbest bırakıyor. Yogiler adına Hooky Wolf, Scooby'ler adına Kaptan Mağara Adamı ve kötüler adına da Daisy Mayhem yarışacak. Ve başlıyor. Av devam ederken öyle görünüyor ki tilki herkesi avlamış durumda. Şu anda tilki üç ekibimizde kovalayan durumunda.
Size ağacın tepesinden sesleniyorum. Ne yapabilirim? Ben sadece sunucuyum. Tilki avcısı değilim, öyle değil mi? <laughs>
Hey, çekil şuradan, hadi çek git.
Onu bana ver tavşan. Fandu asla pes etmez. Abrakadabra.
Bu beklenmedik gelişmeyle oyunun galibi tilki oluyor. Bütün takımlar on beş puanla ödüllendirilirken tilki yirmi beş puan kazanıyor. Evet, şimdi neredeyse başlamak üzere olan polo maçına bağlanmak üzere polo sahasına bağlanıyoruz. Evet, işte gidiyoruz.
İşte saygıdeğer Sir Yogi geliyor. Galiba patenlerini kontrol etmekle ilgili bazı sorunları var.
İşte gidiyoruz efendim. Asalet kimseye geçit vermez biliyorsunuz.
Evet, şimdi de Scooby'ler sahaya çıkıyorlar.
Ee, Kaptan Mağara Adamı!
Ve son olarak kötüler de geliyor.
Bütün takımlar başlama noktasındaki yerlerini aldılar. Ve oyun başladı. Sihirli tavşan topu sürüyor, tek başına ilerliyor. Sayı yaptı. Sihirli tavşan polo maçında kötüleri öne geçiriyor. Kicker saha boyunca ilerliyor. Vurdu. Gol olmadı. Tekrar vurdu. Yine gol olmadı. Neler oluyor?
Hayır harika köpek. O topu yakalaman için atmıyor.
Oo, hayır. Şey tamam, ben bunu nasıl bilebilirdim ki?
İşte Yogilerin takım kaptanı göründü.
Sir Yogi sayı yaparken muhteşem bir gösteri sergiliyor. Güzel bir hareket. Şimdi bunu tekrar izleyelim. Ağır çekim lütfen.
Ben buna sopaya yapıştırma diyorum. <laughs>
Bu hiç de adil değil Yogi.
Bence de bu gördüğüm en garip numaralardan birisi. Mükemmel bir numara.
Tekrar canlı yayındayız. E, Yogiler ve kötüler birer sayı yaptılar ama Scooby'lerin daha hiç sayısı yok. Vay canına. Quick Draw e, manevra yapmak konusunda biraz zorluk çekiyor galiba.
Hadi dostum, hadi. Dur biraz bakalım. Başım dönmeye başladı.
Grape Ape'ten muhteşem bir vuruş. Ama galiba biraz uzağa düşecek.
Ha, bu bir home run.
Yogiler ve kötüler birinci, Scooby'ler sıfır şeklinde.
Hmm. Fazla uzun sürmeyecek. <laughs> Yeni topu yerleştirmemli. <laughs>
Evet, Scooby'ler atağa kalktılar. Kicker güzel bir vuruş yapıyor. Ve Scooby'ler adına bir gol geliyor. Hayır hayır durun. Bu Yogiler adına bir gole benziyor. Evet, kötüler adına bir gol oluyor. Ve kötüler kazanıyor.
E, durun biraz. Burada bir hile söz konusu. E, düzeltiyorum. İki hile söz konusu. Kötülerden biri hakem kılığına girmiş ve ayrıca top da hileli. Doğruyu söylemek gerekirse bu kadarı biraz fazla.
Kötüler hile yaptıkları için hiç puan alamıyorlar. Aa, evet. Yogi de hileli çubuk kullandığından jüri üyeleri onlara da puan vermiyor. Böylece oyunun galibi Scooby'ler oluyor. Artık sonuç belli oldu. Scoreboard'da son durum şöyle. Scooby'ler birinci, Yogi'ler ikinci ve kötüler üçüncü durumda.
Burada kazanan grubun yanındayım. Scooby'ler. İlk sırayı aldınız ve altın madalyayı kazandınız. Sanırım pastanın tamamına sahip olmaktan mutlusunuz.
Pasta mı ne pastası yoksa pizza mı?
E, şimdi de kaybedenlerle birlikteyiz.